Hayatım.
Selim? Yoksa evimize bahçıvan diye getirdiğin adam bu mu? Beyaz mı?
Evet o. Beyaz. Sonuçta bir bahçıvana ihtiyacımız vardı değil mi?
Programı sabaha karşı yayınlanan bir televizyon sunucusunu sen bizim eve bahçıvan olarak getirdin, öyle mi?
Evet. Onu bizim eve bahçıvan olarak getirdim.
Eve getirdiğin bahçıvan bizim oldu, öyle mi?
Evet, bahçıvan olarak birçok bahçıvan getirebilirdim ama bahçıvan olarak ben onu getirdim. Beyazı. Ebru dur. Bu deparla daha fazla uzağa gidemezsin. Salon burası.
Sana inanmıyorum Selim. Kendi kanalının bile takmadığı, programını gecenin bir vaktine attığı bu adamı sen nasıl eve getirirsin? Ya Beyaz Show'da yayınlanan diziler bu uğursuz yüzünden teker teker yayından kalkıyor. Sen bizim yuvamızı yıkmasına nasıl izin verirsin?
Ona uğursuz deme Ebru. Dizileri o yayından kaldırmıyor ki. Kalkacağı var, kalkıyor. O sadece belki vesile oluyor. Kalkacak dizinin önüne geçemezsin. Buramızda erken final yazıyorsa o. Mukadderat. Ne yani? Sen şimdi ah bir dizi yayından kalksa da ben erken yayına girsem diye düşündüğünü mü sanıyorsun? En çok o ister dizilerin yayından kalkmamasını.
Ah, ah. Selim, madem eve illa bir şovmen getirecektin, niçin Okan değil, niçin üç adam değil, ya ne bileyim niçin İzzet Yıldızhan ve Bülent Ersoy değil de bu miadı dolmuş kendini komik sanan Dingo'yu getiriyorsun?
Dingo mu?
Ah Ebru ah. Ben onu kendime benzetiyorum. Ben de bu yollardan geçtim. Çok ezildim, büzüldüm. Onda kendi gençliğimi görüyorum.
Ne gençliği? Selim, delirdin mi sen? Adam senden yaşlı. Ayrıca public yayın yapan yerlerde aşırı gece kıyafetiyle program yapan bir dingo. Sen bu tiniyette biriyle bizim çocuğumuzun aynı evde kalmasına nasıl müsaade edeceksin?
Bir dakika, bir dakika. Aşırı gece kıyafetiyle program sunan sunucu sen miydin? Yüzüme bak Tarhan. Bakma. Herkes yanlış kostüm giyer.
Bana neden Tarhan diyor?
Sana inanamıyorum.
Ebru. Ebru.
Merhaba, adım Meli. Sen Beyazsın değil mi?
Evet.
Zor mu?
Ne zor mu?
Beyaz Şov'un geç saatlere atılması.
Bakılır.
Acıtıyor mu?
Bakılır.
Tamam.
Bence sen o çocuğu hak etmiyorsun. Sen çok daha iyilerine layıksın.
Hangi çocuğu?
Sevgiline.
Bir sevgilim olduğunu nereden biliyorsun?
Düşmüş şovmen ruhu işte. Hissediyor böyle şeyleri. Birazdan arkadaşlarım da gelip beni dövecekler hatta.
Gel lan buraya. Telefondaki seyirci seni saatlerce hatta beklerken kakara kikiri. Ama kendi programın yarım saat gecikince kezban gibi hareketler. Şimdi de gülsen öyle. Ha?
Sen ameliyat ettin lan ben. Bakın orası da ameliyattı. Belden aşağı çalışıyor.
Nasılsın?
Bakılır.
Ne?
İyiyim.
Zor mu?
Ne zor mu?
Dayak yemek?
Yerken mi yedikten sonrası mı?
İkisi de.
Bakılır.
Ah! İnanmıyorum. Evimizi de mi yaktın?
O yakmamıştır.
Ben sana inanamıyorum. Seninle aynı dizide oynayan yeni yetme ergenleri programına çıkartıyor. Ama senin gibi sanata yıllarını adamış bir adamı programına davet etmiyor. Sen niye kocamı programına çağırmıyorsun? Baklavaları yok diye mi?
Kesin o yaktı. Bu telefon kimin? Bu telefon kimin?
Benim.
Aç.
Açmayacağım Selim amca. Kimseyle konuşacak durumum yok. Görmüyor musun?
Bak aç. Aç yoksa ben bile kurtaramam seni. Seni bu evden gönderirler. Aç şunu.
Aç ne olursun bak yalvarıyorum sana. Hadi aç.
Kapandı.
Hayır. Hayır.